Sıradan bir Minecraft oynadığınızı ve her şeyin yolunda gittiğini düşünün.
Hani sadece... Ne yapıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
O lan birden oyununuzda bir şeyler oluyor ve kendi dünyanızda güvende hissetmemeye başlıyorsunuz.
Allah'ım inşallah bir şey saldırmaz. Aa! Lan ne oluyor? Redstone'u ben bunu böyle, ben buraya redstone falan koy. Köylü mesela niye geliyor şu an? Lan! Ne oluyor lan?
Broken Script. Orijinal dosyası tüm mod sitelerinde yasaklı. Modun yapabildiği şeyler sadece oyunla da sınırlı değil. Kısmen de olsa bilgisayarınızı da ele geçiriyor. Ve bütün bunlar çok yavaş işlediği için asla tam olarak ne zaman olacağını kestiremiyorsunuz. Modun orijinal dosyası dediğim gibi yasaklı. Ama Modring'de bu modla yapılmış bir pack dosyası buldum. Ve bugün de bunu oynuyoruz. Açıklama kısmında bahsettiğim dosyayı bulabilirsin. Ve o zaman hepinize iyi seyirler.
Oyunda hile yapılamıyormuş. Bakayım, deneyeceğim şimdi birazdan. Bir yerel ağ dünyası oluşturup creative moda geçmeyi deneyeceğim. Yapılıyorsa yaparız yani. Null engelliyor. İşte ben de onu diyorum. Hop no lan ekran böyle mi olacak? Bunu değiştiremiyoruz. Bu böyle kalmış. Bu şekilde olacak herhalde bu. Köyde doğduk direkt lan. Şansa bak. O bu nasıl bir kapı sesi? Neyse bir yatak alalım. Bu arada bunda enerji var. Mesela hani sadece ne yapıyorsun lan? Ne bakıyorsun? O lan gelme lan üzerime. Oğlum bu köylü çok garip. <laughs> Ben bir suratıma baktı ve üzerime doğru yürümeye başladı. Ne oluyor lan? Daha dur dakika bir gol bir. Adamla dalga geçecektim. Korktum bir an. Ben yok gidiyorum aga. Bu köy beni yer. Köyün üstte de evler varmış. Oraya bir bakayım, son bir gideyim şuradan. Şunları alalım. Bu kadar hızlı başlayacağını tahmin etmiyordum. Muhtemelen daha hiçbir şey görmedik ama. Aha sandık. Elma var. Aldım hepsini. Null'un köyü mü? Null falan yok şu an oyunda. Aha bayağı sunucuda oynuyormuşum gibiyim şu an ha. Ben onu sonradan oluyor zannettim de meğersem direkt burada başlıyormuş. Oyunda Herobrine da var galiba. Modlarda vardı çünkü. Hani şimdi ben hangisiyle savaşacağım tam olarak? Bunları şöyle bir çevireyim. Ne olacak, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Neyse biraz taş kazalım. Buralarda bir yerlerde taş vardı. Hı. Taş çağına geçelim. Abi birazdan Null gelecek. Yok be şimdi gelmez oğlum. Direkt gelmez herhalde. İnsanlar da bir garip. Köyler möyler falan çok garip baktı yani benim suratıma böyle. Arkamda bir sesler... Bu köylü mesela niye geliyor şu an? Çok gerici bir durum. Oğlum hiçbir şeye güvene... Da bak köylü. Vursam beni öldürür mü acaba? Kendimi güvensiz <laughs> hissediyorum. Niye böyle oldu şu an? Normal dünyada bu kadar tırstıysan madene falan nasıl ineceğim acaba? Onu şu an düşünüyorum. Ustam. Selamun aleyküm. Demirin falan var mıdır? Aa fırın varmış direkt. Hiç fırın yapmama gerek kalmadı. Ustam kızmazsın değil mi şunları alsam? Hani normalde normal Minecraft olsa hiç sormam ama hani. Aha obsidian falan. Aa, demir de bulduk, güzel. Lan bu ekmekler niye 4 tane stackleniyor? 5 10 niye böyle? Oyunda bir gariplik var. Neyse. Arkadaşlar bu köy bana hiç güven vermedi. Yukarıda bir şey var. O ne? Oğlum yürümeyin lan peşimde. Nasıl bir ses? Ödüm kopuyor.
Lan! Ne yazıyor orada? Test edit güncellemesi. Testificate şahitlik anlamına geliyormuş arkadaşlar. Köyler ilk oyuna eklendiğinde varsayılan isim olarak kullanılmış. Detaylı bilgi için şu an ekranı okuyabilirsin. Ne demek o? Köy hiç güvenli değil. Şunları alıp ben turizm arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben böyle bir okyanusa doğru açılsam bence bana orada bir şey yapamaz arkadaşlar. Ben şöyle kendime yeni böyle daha güvenli hissedebileceğim bir yer arayacağım. Neyse dur şuradan bir tekne yapacağım önce kendime. Tekne yapıp bu nasıl bir tekne ya? Aslında o köyü bırakmasa mıydım diye düşünüyorum ama o köy bana hiç güvenli gelmedi. Bir de ilk başladığımız yer orasıydı ya. Şurada bir orman var gibi, oraya doğru mu gitsem acaba ya? Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Gece oluyor galiba, bir saniye. Bunu aldım. Arkadaşlar benim böyle güvende hissedebileceğim bir yer bulmam lazım. Enerjim de bitiyor, lanet olsun. Denizin ortasında bir yerde mi ev yapsam acaba? Öyle bir şey yapsak denizin altına falan gelebiliyor mu bu yaratık? Ne diyorsunuz? Şöyle biraz elma yiyeyim. Allah'ım inşallah bir şey saldırmaz. Aa! Lan ne oluyor? Lan enerjim yok. Şeyim yok. Kalkanım yok. Kalkan yapsaydım keşke. Lan ölmek istemiyorum. Öl artık. Ne oldu orada? Bir daha uyuyorum ama inşallah bir daha aynısı olmaz. <gasps> Ya hayır, yine mi? Uyutmayacak mı mod bize? Ölmesi lazım yoksa ben öleceğim. Tamam uyumayacağız arkadaşlar, anlaşıldı o. Böyle güvenli bir yer yok mu ya? Hocam köylüler de çok beni şey yap. Şurada bir uyumayı deneyeceğim bakalım. Buraya da iskelet giremez herhalde. Bu nasıl bir şey? Yatağı nasıl koydum gördünüz mü? Ne oluyor? Null falan yok şu an oyunda, tamam. Abi ben şimdi şurada bir hemen 2 dakika burada ekmek yapayım 5 dakika çalışma masasıyla. O ya burada neyse eve koyarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yanımızda 64 stack niye olmuyor? Eski sürüm olduğu için mi? Tamam arkadaşlar denize ev yapacağız ya. Birazcık ağaç kasalım bunun için. Nether'da güvende miyiz acaba? Nether'da güvende olabilir miyiz? Bu ne? Altın avuç. Envanterim de dolu ya. Lan! Null oyuna çok erken girdi. Sea bro. Oğlum oyuna girdi Null ya. Şimdi arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Bu adam online mı? Oyunda gerçekten böyle bir şey var mı? Bu program mı bu? Ne bu? Bilen var mı? Aranızda bilen varsa konuşabilir mi? Null kanka. Bu adam gerçek mi bu adam? Pembe koyun mu? Pembe koyun çıktı. Aha yünleri falan düşüyor. Ay yünü çıktı. Aa öldü. Özür dilerim. Aa sen menemen. Arkadaşlar çok gerginim. Null oyuna girdi. Ne yapacağız? Ağaç toplamam lazım. Denizin ortasına gideceğim birazdan. Bu Null eğer beni bırakırsa. Bana bir şey yazmadı. Beni sallamıyor galiba. Chat'e Null spamla. Onu yapayım da kimden geçsin değil mi? Ne istiyorsunuz oğlum? Etrafta niye bu kadar az ağaç var? Şöyle en azından bir gideyim temelini atayım. Tamam mı? Sonra kıyıya tekrardan ulaşıp bir şeyler toplarım ya. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle denizin birazcık şuralara falan yapabiliriz bak. Şuralar müsait gibi ama dipten temel atmak lazım. Onu da şey yaparız artık. Şuralar tam böyle merkezi. Şöyle ağaçlık yerlere falan yakın bir yere yapalım. Ya mecbur yine kıyılara mıyılara çıkacağız da en azından güvenli bir alanımız olsun. Şurası iyi gibi. Tam orta böyle. Tam orta gibi. Bence burası iyi. Evet. Lan Az önce time set mi yazdı bu? Daha full ekran olmuş. Bro, I love you. Adamın dibi. Ekranımı full ekran. Ben de dedim ne oluyor? Adamla anlaştık galiba arkadaşlar. Tamam. Kanka olduk adamla. Şöyle bir iki stack kum yapayım. Temeli atacağım şeye. Şöyle birazcık tam ortala yapmak istiyorum. Harita modu olsaydı keşke ya. Şimdi tam göz kararı şey yapmak zor olacak ama. Güneş de var mı yok mu? Arası bir şey, değişik bir şey. Güneş yok gibi arkadaş. Var ama ışığı var, kendisi yok. Şu şekilde bir bakmak istiyorum biraz daha geniş açıdan. Tamam ya, iyi, tam ortası burası gibi. Tamam, buraya yapalım arkadaşlar. Şöyle bir. Valla o yasaklanan sürüm değil. Bu bayağı bildiğin Modrich'ten buldum ben bu modu. Heh tamam, güzel. Fazla bile yapmışım. Aha gece oluyor arkadaşlar. Hemen tahtadan şuraya bir platform. Dinamik ışıklar falan vardı değil mi bunda? Vardı diye hatırlıyorum. Sodyum modyum falan kuruluydu. Buraya kadar gelemez diye düşünüyorum ben Null'un. Yani gelirse adam değil. Oğlum büyü müyü olarak algılama bunu bak. Vallahi niyetim o değil. Yatağa ben gittim oradan bıraktım. Yok tamam. Arkadaşlar bir sabah yapmayı deneyeceğim. Ne olur bir şey olmasın. Huh, bir şey olmadı. Tamam. Bizim için <laughs> büyük, medeniyet için küçük bir adım arkadaşlar. Şimdi bunları ben tahtaya çevirip şurayı ben bir tamamlayayım. Nasıl olacak bilmiyorum. Böyle çok sessiz, hiçbir şey. Minecraft böyle bir oyun muydu ya? Bence mod bozuldu arkadaşlar. Null beni unuttu. Null şu an oyunda ama. Şimdi sabah olduğu için aslında şöyle kıyıya gidip ağaç falan toplayayım. Buraya bir sandık yapayım. Kıyıdaki şeyi alacaktım. Ona üşendim. Yeniden bir sandık yapayım. Şimdi yeniden doğma noktası olarak buraya ayarladık zaten. En azından bir şeyler olduğu zaman itemlerimiz gitmez arkadaşlar. Yani iyi tarafından bakın. Üzerimdeki afrınları da koyayım, yerleştireyim. Bura artık benim base'im ya. Artık ev diyebileceğim bir yer var arkadaşlar. Kendimi Rust oynuyor <laughs> gibi hissettim biraz. 2-3 günde geliyor mu? Bana biri 10 gün dedi. Bak oradan chatten bana yalan söylemeyin. Korkma abi yanında. Şimdilik bu bütün her şeyi bunun içine koyayım ben. Tamam mı? Aç değiliz. Açıkta değiliz. Buranın üzerini kapatacağım birazdan. Şuradan gidip biraz ağaç falan kasayım diyorum. Madene de artık denizin altından gireriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa, senden mi geldi o ses? Oğlum bu canavara falan dönüşmez değil mi bu da? İyi misin lan? Alo. Tansiyonu düşmüş deniz kaplumbağasının. La buradan ağaç kesmeye başlayalım. Oyun normal Minecraft'a döndü birazcık arkadaşlar. Bir şey yok ya. Ne diyorsunuz? Vallahi huşmuş hiç ayırt etmeyeceğim. Hepsini alacağım arkadaşlar. Kıyıdan da çok ayrılmak istemiyorum arkadaşlar ya. Null sadece çankları değiştirir, canavar çağırır ve alevi yok eder ya da arkadan seni. Daha ne yapsın Null kanka? Null daha ne yapsın? Zaten onları yapması yeterli. Benim bu oyunu kapatıp gitmem için. Sanırım Null'la anlaştık ya. Belki o da ev yapıyordu. Bu acaba şey mi lan? Bizim Minecraft oynuyor ayağına bizim bilgisayarı falan mı hackliyorlar şu an acaba? Çok merak, öyle bir şey mi acaba? Şüphelendim ha. Adam hiçbir şey söylemiyor. Kanal manal çalınıyormuş. Gerçi büyük kanalların çalınır lan öyle bir şey olsa. 1 milyon 2 milyon aboneli kanallar. Neyse onlar çalınırsa arkadaşlar geçmiş olsun. Şey deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Evet. Game rule. Keep inventory true. Aha oldu. Hani hile yapılamıyordu? Aa hile yaptım. Bunu yapabiliyor muyum? Yaratıcı mod. Ha yaratıcı moda geçemiyorum. Onlara izin vermiyor. Game rule'a izin verdi arkadaşlar. Tamam. Yapacak bir şey yok. Vermeseymiş. Ben bunun üzerine bir kapatayım da arkadaşlar bir çatımız olsun değil mi? Yağmur falan alıyor. Çok saçma yani. İnsanların evlerinin çatıları vardır. Bence şuradan bu kadar yeter ya. Çok da abartmaya gerek yok. 1, 2, 3, 4, 4. Yükseklik iyi mi? Ne diyorsunuz? Yeter yeter. Birazcık minimalist bir ev olsun. Konuşamadım.
Aslında eve cam da yapabilirim lan. Her taraf kum şurası. Hatta böyle bir tasarım yapayım ya ben buraya. Bak şimdi şunun etrafını full cam yaparım. Kumları hemen pişirelim. Valla iyi başladık ya. Sanki biraz değişik bir ev <laughs> oldu arkadaşlar. Modern bir ev oldu şu an. Daha olmadı, olacak inşallah. Çift kapı olsun. Şöyle olsun. Tık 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 tık. Hem etrafı görmemiz rahat olur. Hemen bir kapı yapalım. Bu üçüncü kapıya hep acıyorum biliyor musun arkadaşlar? Hiçbir işe yaramıyor ya. Şimdi camlar olsun, oluyor. Tasarımımı nasıl buldunuz arkadaşlar? Deniz üstü diyeceğim buraya. Hileler kapalı olması lazımdı. Arkadaşlar muhtemelen kapalıdır ya. Yaratıcı moda geçemiyoruz. Muhtemelen bu sadece engelleniyor Null tarafından şu an. Keep inventory'e izin verildi, bilmiyorum. Vermeseydi kardeşim, benim yapabileceğim bir şey yok. Gözünüzün önünde yaptım hileyi. Merak etme. Ben de vermez diye düşünmüştüm. Verdi. İsterseniz kapatayım arkadaşlar, çok önemliyse yani. Evet, bunun tepesine çıkayım şimdi. Oğlum bu çatı nasıl yapılıyordu lan? Ben vallahi unuttum ha. Null gerçek oyuncu mu yoksa bot falan? Ben de onu sorguluyorum şu an. Null, are you real? Lan su nereden geldi buraya? O su Null buraya mı geldi? Chat'e bakıyordum. Gördünüz mü nasıl geldiğini o suyun? Çatı yapıyorum. Bak bana bulaşma Null. Aklını alırım ha. Alamaya da bilirim. Bilmiyorum. Sen de benim aklımı <laughs> alabilirsin. Çok emin değilim hangimiz hangimizinkini alır ama. Ne yapsak? Valo mu geçsek? Eğer bu Null insan evladıysa birazdan buraya gelip beni troller. Ne çatıymış arkadaşlar ya. Dümdüz kapatsaydım keşke ya. Şöyle şurasına. Oğlum bu niye aydınlatmıyor? Bana mı aydınlatmıyor gibi geliyor? Size de öyle mi geliyor şu an? Güvenli dediğimiz yer hiç güvenli gibi gözükmüyor. <laughs> Buraya koyayım bir tane buraya. O evin içi niye karanlık? Kafayı yiyeceğim. Neyse gidiyorum ben ya. Null hiç gelemeyecek. Bence de gelmeyecek ya. Ben bayağı gelse gelirdi şu ana kadar. Ben bir madene ineceğim ya. What do you want? Denedim. Bence yok ya. Mod bozuk arkadaş. 10 saat boşa bekledik. Null'un saldıracağı falan yok. Zaten ekran da düzeldi. Bir yerden bir maden girişi bulabilirsek. Tamam deneyeceğim lan. Sizin için deneyeceğim. Zaten sabah çok korkmam herhalde. Null diye spam atacağım. Hazır mısınız? Atıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Bence oyun bozuk arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak. Acaba büyük mü yazmam lazım? Yok yok, hiçbir şey olmuyor. Biz oyunumuza devam edelim ya. Boşu boşuna kasmışız o kadar ya. Bence bu oyunun korkunç tarafı belirsizlik arkadaşlar. Ne olacağını bilmiyoruz ya. Hani hiçbir şey olmayacakmış gibi şu an. Ben şurada bir maden girişi buldum arkadaşlar. Ben buraya giriyorum. Hakkınızı helal edin. Aa, su da varmış. O suyu gördüm mü atlayacaksın zaten. Arkadaşlar ben vazgeçtim ya. Girmesek mi acaba? Ne diyorsunuz? Çok kalabalıklar gerçi ama. Vallahi girmiş bulunduk arkadaşlar bir kere. Hakkımızda hayırlısı. Şimdi arkadaşlar acil durum şeyi olduğu için ben direkt bunu yapayım. 34 tane yanımda dursun. Demir bulacağız. Görevimiz demir bulmak. Lapis bulduk. Ne kadar güzel. Aa, demir. Sonunda be. Şurada ben şunlarla bir dövüşeyim. O ne? Elmas mı lan bu? Vallahi elmas bulduk. Sen oraya bakıp nasıl bana sıkabiliyorsun? Arkadaşlar demir bulduk. Demirin yanında elmas da var. Hemen şurayı bir aydınlatalım. Hemen şu demirleri kaynatıp demirleri kaynatıp demir kazma yapmamız lazım. Elması alacağız. Bir tane elmas için bu kadar tantana. Artık elmasımız var arkadaşlar. Olsun. Gidip şu restoran...
Redstone'u ben bunu böyle, ben buraya redstone falan koy. Benim redstone'um yoktu zaten. Ben gidiyorum. Ben yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Lan! Lan yukarıda yaratıklar var, gördünüz mü? Yukarıdalar, görüyor musun? Null gelmiş. Abi Null çalışıyor lan mod, lanet olsun. Redstone koyuyor peşime. Null'ları gördünüz değil mi orada? Şurada bak bak şurada. Tam da çıkışıma gelmişler ya. Abi şunları benim halletmem lazım önce. Zombi var. Allah'ım. Allah'ını se abim. Abi ben sudan doğru yukarı çıkıyorum. Ne olur beni korkutma Null. Gece olmuş ya. Aa yıldız mı o yukarıdakiler? O çok da yıldıza benzemiyor. Kırmızı bir şey gördüm orada. O niye kırıldı? Elimden attı. Ben yapmadım. Kanka. Null. Şakanın sırası değil. Kanka. Oğlum ben bu... Yukarıda kanlay var. O ne lan? Tek göz mü lan o? Arkadaşlar benim sabah yapmam lazım. Uyumam kayboldu. Arkadaşlar bizim koordinatları hatırlayan var mı? <laughs> Null mu? Aha kayboldu. Koş. Enerjim yok. Lanet olsun. Patla. Hayır bebek zombi mi? Bebek zombiden daha çok korkuyorum biz. Bak bak. Aa orada görüyor musun? Şurada. Yakınlaştıramıyorum ki. Tam şurada adam bak. Tam şurada. Şu noktada. Ama oraya gidemiyorum şu an şey. İnek mi? İnekmiş tamam. Bak şurada bak. Görüyor musun? Aa kayboldu. Arkadaşlar Null o mu? Yoksa adamı falan mı Null'un o ki? Ne o? Evet. Tam ihtiyacım olan ses. Aha evim. Evim orada. Ben vallahi hiç bak. Ben eve gidiyorum. Evim benim güzel evim. Ben yüzerek giderim oraya ya. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Bu arada evin tersinden dolaşmışız. Biz buraya çıkmamıştık sanki. Aynen buraya çıkmamıştık. Evin tersinden dolaşmışız. Bayağı dönüp dolaşıp evi bulmuşuz arkadaşlar. Hiç koordinata falan da bakmadım yani. Öyle rastgele eve gelene kadar sabah oldu zaten. Hiç uyumama gerek kalmadı. Şuraya elmasları, madenleri falan koyayım da yanıma kemik alayım. Köpek falan sahiplenirim belki. Ben ormanda falan gezeceğim. Demir falan hiç cevap falan vermiyor. Bence mod bozuk arkadaşlar. O redstone'ları kim koydu buraya? İki tane redstone var etrafında. Neyse onları da sandığa atayım. Beleş redstone'um oldu o. Arkadaşlar bu nasıl bir yağmur ya? Bence madene girince falan geliyor bu sadece ya. Cevap da vermiyor. Ben gidiyorum ya. Ben yüzerek mi geldim buraya? Nerede benim teknem? Vallahi ne bilgisayarda bir uyarı aldım, ne Numan karşıma çıktı. Biraz daha toprak toplayalım. Ben bunun etrafına bir dünya kuracağım. Kürekler kırılana kadar biraz toplayayım, sonra ben yerleştirmeye başlarım. Modun yapmaya çalıştığı şey şu. Biz şimdi oyun oynuyoruz ya. Korku modu oynadığımızı unutturuyor bize mod. Tam böyle dikkatimiz dağılıyor artık, hani normal Minecraft oynamaya şey olmuşuz, adapte olmuşuz falan. O sırada bir şeyler çıkıyor. Yani onun belli bir şeyi var ama onu tam kestiremiyorsunuz. Aha Nul'u görüyor. Aha orada Numan. Vallahi o. Nerede görsem tanırım. Kafa sallama bana. Ne yapıyorsun? Abi Nul'un ben buga girdiğini hiç zannetmiyorum. Bence şeyini bekliyor. Aha demir parçası var. Bundan bir tane demir yapamaz mıyız? Kaç demir gerekiyor bir demir parça için? Aha yaptım vallahi. Al hop.
Artık kovam da var. Güzel. Şimdi ben bunun etrafını aga çevireyim. Kendi kara parçamı yapıyorum. Ha, işin kötü tarafı bunlar yeşillenmeyecek çünkü çim yok hiç etrafımızda. Sanki adalar biraz bize yaklaştı gibi <laughs> hissediyorum. Bana mı öyle geliyor? Psikolojik olarak mı böyle yoksa bilemiyorum yani. Bir anda gece oluyor ha. Çok değişik. Lan! Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Nul? Gördünüz mü az önce olanı? Oha! Ödüm koptu lan bir anda. Ya bu adam yaşıyor ya. Bu adam gerçek ya. Durduk yere beni bir anda böyle fırlattı şuradan. Gördünüz mü az önce? Biz burada tarıma geçmeye çalışıyoruz. Adam bizi... Tövbe estağfurullah ya, bir çapa yapalım da. Şu çapa ha. Bakalım ıslanacak mı? Islanmazsa eğer şey yapacağız. Şeye gerek var mı acaba? Bu ortadakilere gerek var mı? Alttan mı ıslanıyor bu? He, şuraya kadar ıslanacak. Sonrası ıslanmayacak. Şöyle su koysam. Şuradan alıp şuraya koysam. Zaten su bol kardeşim. Ne sudan bol şey mi var? Önce şuraları ayarlayayım, sonra gidip tohum alacağım bir yerlerden. Tohum var mıydı sandıkta, bakmadım da. Evet arkadaşlar, şu tohumu çoğaltarak <laughs> çok korkuyorum ya. Gideceğim yine bir şeyler çıkacak karşıma diye. Şu kapıyı da açık bıraktık neyse. Bence açık bıraktı, arkada valo falan atıyor. Ben öyle diyeyim, ben inanmıyorum bu adamın şu an oyunda olduğunu. Arada bir girip beni eğiliyor gidiyor ondan sonra. Biz de mi valoya geçsek, ne yapsak? Biri şey demişti chatten, çünkü yaptığın evi falan yok ediyor demişti de. Dedim evi yok ettiyse yandık. En azından jumpscare falan çıkmıyor ya. Güzel park edeyim de arkadaşlar. Ehliyetim kasaptan aldığım belli olmasın. Böyle ekelim arkadaşlar. 10 tane bitti. Bu kadar. İşte evin etrafına. Oo. Tamam. Diğer çiçekten ekelim biraz da. Böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Bu çiçek kırılmıyor muydu ya? Çiçeklendirme çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Ben de şöyle koydum. Mükemmel oldu ya. Çiçeğimiz bile var. Daha ne olsun? Null da gelmiyor. Null, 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 null. Aha. Spam ne? Spam nedeniyle atıldın. Oğlum benim yerel ağınızdaki oyuncular. Oğlum ben yerel ağda, benim kendi oyunum lan bu.